Karşına alıp sorsaydın Çetin misin değil misin diye.
Ya, ameliyatı varmış Ceylin.
Abla ya. Ya biz sana doktor değil diyoruz adam. Sen ameliyatı varmış diyorsun ısrarla. Hayret bir şeysin gerçekten.
Ya tamam soracağım, yüz yüze görüşünce soracağım işte, yarın direkt soracağım.
Hadi inşallah. Evet, anlayacağınız durum ciddi. Kocamı, en sevdiğim arkadaşlarımın itibarını zedelemeye çalışıyorlar. Eğer böyle oturursak da başarılı olacakları kesin. Üçü de işlerinden olabilir. Hatta Ilgaz bu durum yüzünden yargılanabilir. Ona bir şey olursa ben yaşayamam. O yüzden hepinizden tek tek rica ediyorum. Lütfen bana yardım edin. Araştırılacak o kadar çok şey var ki.
Ya Ceylin, biz nasıl araştıracağız?
Sen anlat bana, ben alışkınım ofisten.
Evet, işte biriniz sosyal medyasına bakar, biriniz okuluna, iş yerine gider. Ne bileyim, illaki bir açığı vardır. Bir haftamız var. Müfettiş bakar, sonrasında kararını verip basıp gider. Hoş, yanımızda olup destek olmanız bile bir şey ya. Anne, anne bana bunu yapma lütfen. Sen kocanı kaybettiysen ben de babamı kaybettim. İkimiz de aynı yerden kanıyoruz işte. Ayrıca babam o silahı alıp Çınar'ı öldürmeye gitti. Çınar'ın yaptığı şey meşru müdafaaydı biliyorsun değil mi? Babamı öldüren kişi Serdar. Lütfen bunu unutma olur mu? Öfkeleneceksen ona öfkelen.
Katil nerede Ceylin? Buldunuz mu? Bulamadınız ki. Fırsatım mı oldu şöyle bir gırtlağına çöküp de yüzüne tükürmeye? Ben ne yapacağım Ceylin? Hı? Ne yapayım ben? Ben zehrimi kime akıtayım?
Haklısın. Çok haklısın. Şu an karşımda olsa, can çekişse benim de kılım kıpırdamaz. Ama şu an mesele bu değil anne. Mesele benim ailem. Onlar da tıpkı siz gibi benim ailem. Lütfen acını, öfkeni bir kenara koy. Parçalıyorlar anne bizi. Sevdiklerimi benden almak istiyorlar. İzin mi vereceksin? Yoksa yanımda mı olacaksın? Eğer gerçekten bir aileysek, beni biraz seviyorsanız yanımda olursunuz. Tabii yine karar sizin. Siz de aranızdaki meseleyi bir daha düşünün, öyle karar verin. Ben her çağırdığınızda koşa koşa yanınıza geldim. Bunu da aklınızda tutun, olur mu?
O zaman çıkarın defterleri. Kereviz tatlısı için malzemeleriniz: 1 su bardağı irmik, 3 yemek kaşığı tereyağı, 2 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma.